Herkese merhabalar, hayırlı sabahlar. Arkadaşlar ben e, sizinle bugün yeni bir ritüel paylaşmak istiyorum. Yorumlarımız kapalı, yorumlar yapam e, kısmını kapattım. Yorum yapamayacaksınız çünkü dikkat dağılmasın diye o şekil. E, acelesi olan takipçilerimiz sonradan yayını izra, e, neydi bu? Takip edip izleyebilirsiniz çünkü yayınımız kayıtlı kalacak. Şimdi e, Rana Hanım, ben E, küstüğüm kişiyle konuşmak istiyorum, barışmak istiyorum. Küstüğüm kişi işi inada bağlıyor, benden konuşmuyor diyenler varsa aranızda, bu senin yakının olabilir, sevdiğin kişi olabilir, eşin olabilir, partnerin olabilir, ex partnerin olabilir, e, ya da oğlun kızın olabilir. Sonuçta birileriyle küstüysen ve küstüğün kişiyle aranızdaki buzlar erisin, konuşmak, görüşmek, barışmak istiyorsan az sonra paylaşacağım ritüeli e, sonuna kadar bilgi edinerek yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ritüeller, ritüeller yapıldığı zaman tamamen konuya odaklanmanız gerekiyor. Eğer e, küs olduğun kişiyle barışman için, küslüğü sona erdirmen için, bu senin yakının olabilir, sevdiğin kişi olabilir, arkadaşın olabilir, eşin, partnerin, ex partnerin, uzun lafın kısacası sonuçta küslüğü sona erdirmek istiyorsan ya da küs olduğun kişiyle barışmak e, istiyorsan e, bu ritüeli üç gece ya da yedi gece ya da on bir gece yapman gerekiyor. Bu ritüel bir kere yapmak ile sana faydası olmayacak ya da fayda sağlamayacak. Neden diyeceksin? Ee, mesela birçok kişiyle küsüyorsunuz ama sizin belki bilinçli küsmeniz için aranıza soğukluk yapıp da mesela büyü, negatif, kötü enerji, artık nasıl anlamak istiyorsanız belki bilinçli aranızı bozdular. O ayrı konu. Eğer ciddi bir sorun varsa bunun gibi öncelikle sizin arınmanız gerekiyor. Sevdiğin kişiyi kötü enerjiden arındırman için ritüeller var ya da aradaki blokajları, engelleri kaldırman için ritüeller var. Sonra bu ritüeli yaparsanız faydasını görürsünüz. Yok eğer E, aranızda hiçbir negatif yok. Sadece bir küslük var. E, öyleyse bunu yaptın mı hemen üç gece sonra, yedi gece sonra ya da on bir gece sonra hemen sonucunu alacaksınız. Vedma Rana ritüellerini biliyorsunuz nasıl olduğunu. Bilmeyen, yeni takip eden ya da şu an ilk defa denk gelen takipçilerimiz ritüel nedir, nasıl yapılması gerekiyor ya da nelere dikkat edilmesi gerekiyor, püf noktalarıyla ilgili detaylı videolar mesela var. Bilgi edinebilirsiniz. Şimdi gelelim ritüelimize. Ee, bu ritüeli öncelik ile e, sevdiğin kişiyle, eğer aynı evde yaşıyorsan ya da küs olduğun kişiyle aynı evde yaşıyorsan, bu ritüeli kimin için uygulayacaksan o kişiyle aynı evde eğer ikamet ediyorsan, kişinin bir tane yıkanmamış kıyafeti olursa işlem için daha etkili olacak. E, yok kıyafet kullanmak istemiyorum diyenler kişinin fotoğrafı lazım. Şunu fotoğraf sanın. Ee, ya da küs olduğun kişiyle mesela aynı evde ikamet etmiyorsun, uzak e, mesafedesiniz. E, kişinin gene fotoğrafı lazım. Rana Hanım ben fotoğrafını bulamıyorum diyorsanız şu şekil süliyet. Süliyeti zaten ben size öğretmiştim. Şöyle göstereyim. Şöyle küs olduğun kişinin süliyetini çiziyorsun A dört kağıdına. A dört kağıdına çiziyorsun. Kişinin bilgilerini şu şekil şuraya yazıyorsun. Filanı kızı filan, filanı filanı kızı ya da filanı filanı oğlu. Mesela anne adını bilmiyorsanız Hava oğlu ya da Hava kızı diye yazabilirsiniz. Şimdi e, farz ettik işte herhangi bir e, şey hazır, hazırladın, kıyafet ya da süliyetini yazdın ya da fotoğrafı. Şimdi bu, bu e, uygulama için üç gece yapacaksanız üç, yedi gece yapacaksanız yedi ya da on bir gece yapacaksanız on bir tane küp şeker lazım. Küp şeker. Dörtgen küp şeker. Toz şeker değil. Ee, şimdi e, bir bardak e, şimdi arkadaşlar bunu ilk yaptığınız gece çarşamba gecesine denk gelsin. Çarşamba gecesi küp şekerlerini hazırladın. Kişinin fotoğrafı ya da silüeti ya da e, kıyafetini hazırladın. E, bir bardak suyu alıyorsun. Bir tane çay kaşığını alıyorsun ve suya e, şu küp şekeri şu şekil atıyorsun. Bizim amacımız yüreğe yumuşasın kişinin. Şimdi küp şekeri attın. Küp şekeri attıktan sonra bak şeker erimeye başlıyor örneğin. Sen saat yönüden kaşıkla çevireceksin. Yedi kere söyleyeceksin ritüelin sözlerini.
Arkadaşlar, saat yönünü bilmeyen takipçilerimiz var. Saat yönü demek saat on iki, bir, iki, üç oluyor. Saat yönüden gidiyorsunuz. Çünkü işin alınsın, işin rast gitsin anlamında. Şu şekil yapıyorsunuz. Şeker attıktan sonra ben şekeri eritmiyorum. Filanıyla aramızda olan buzları eritiyorum. Kalbi yumuşasın, buzlar erisin, filanı beni düşünsün, benimle konuş, beni ara. İnsanlar şireyi, şekeri sevdiği gibi beni sev. Bitti. Bunu yedi kez söylemen gerekiyor. Tekrar diyorum. Ben şekeri eritmiyorum. Filanıyla aramızda olan buzları eritiyorum. Kalbi yumuşasın, buzlar erisin, filanı beni düşün, benimle konuş, beni ara. İnsanlar şireyi, şekeri sevdiği gibi beni sev. Ritüelin sözlerini tekrarladığınız zaman olur mu inşallah gibisinden ya da heyecan yaparak ya da orada hemen tedirgin olup ağlayarak ya da o an telefonlarda mesajlara bakıp bir taraftan da bunu yaparsanız faydasını görmeyeceksiniz. Bunu yaparken tamamen çok basit, kolay, iki saniyene alacak ritüel, iki saniyecik sadece konuya odaklanmanız gerekiyor. Ritüelin sözlerini arkadaşlar ben yavaş yavaş söyledim. Siz oradan not alacaksınız. Ama okuma tarzınız şu şekil olsun. Çünkü sen istiyorsun. İstediğini alman gerekiyor. Bak mesela farz et işte ben bunu filanıyla aramdaki buzları eriteceğim. Şimdi ben şekeri eritmiyorum. Filanı e, mesela hava kızı Ayşe ile aramızda olan buzları eritiyorum. Kalbi yumuşasın, buzlar erisin. Hava kızı Ayşe beni düşünsün. Beni düşün, benimle konuş, beni ara. İnsanlar şireyi, şekeri sevdiği gibi beni sev. Şimdi neden beni sev? Eğer seni sevmese seninle konuşma gerekçesini ya da sana olan bir hürmeti, saygısı olmasa e, seninle konuşma gerekçesini karşı taraf duymadığı için ya da istemediği için burada seni sevecek ki seninle konuşsun. E, İlleye bunu aşk, ilişki, duygusal olarak bağlamanıza gerek yok. Bu duygusal bağı olanlar için de geçerli. Normal evlatlarınızla, yakınınızla sorununuz varsa onun için de geçerli. Devam ediyoruz. Bunu şu şekil bir tane şekere atıyorsun suya ve saat yönüden ritüelin sözlerini yedi kez tekrarladın. yedi kez tekrarladıktan sonra bu su sabaha kadar kalıyor.
Bu su nerede kalacak diye sorarsanız yatak odanda, senin başucu kısmında, çünkü senin enerjin gidecek. Kişinin aklına geleceksin, rüyasında görsün, seni özlesin. Sonuçta bir şekilde sinyal gidecek ki kişi seni düşünsün. Şimdi bu kişinin fotoğrafının üzerinde ya da kıyafetin üzerinde ya da yazılmış silüet üzerinde su sabaha kadar senin başucu kısmında kalıyor. Başucu imkanın yoksa yatağın yan tarafında kalsın. Sabah oldu. Sabah oldu, ne yapıyorsun? Bu suya dokunmuyorsun. Kişini şu şekil kapatıyorsun. Fotoğrafsa fotoğrafı bardağın üzerine, eğer kıyafetse kıyafeti ya da A dört silüeti varsa şu şekil kapatıyorsun. Bitti. Bu bu şekil kalacak. Dokunmayın. Eğer herkesin gözü önünde kalmasını isterseniz yüksek bir yere kaldırabilirsiniz. Şimdi e, ilk gün yaptın, çarşamba geceye denk getirdin uyumadan öncesi. Ertesi günü perşembe aynı fotoğraf, aynı şey, aynı su, suya su ilave etmiyorsunuz. Aynı suyun üzerine yeni şeker atıyorsun şu şekil. Amaç şip şirin olsun. Mesela şire nasıl eline yapışıyor ya, ya da karıncalar şekere, şireye yapışıp kalıyor ya, yürüyemeyip. Kişi de sana o kadar konuşmak istesin ki nereye gitse aklına sen gel, işte yapışsın beynine bilgi. Şimdi yeni küp şeker atıyorsun. Örneğin ertesi günü ikinci küp şekerini attın. Su aynı su ama şeker yeni olacak. Gene de saat yönünden ritüelin sözlerini yedi kez tekrarladın. Bu şekil üç gece, yedi gece ya da on bir gece yapman gerekiyor. Tekrar söylüyorum, aranızda ciddi bir blokaj, büyü negatif gibi sorun yoksa yaptığınız zaman hızlı etki alırsınız. Bu benden değil sizden kaynaklanıyor. Senin nefesin kuvvetliyse bu ritüeli yaparsın, hayrını görürsün. Nefesin kuvvetli değilse yaptığın zaman boşuna yapmış olacaksın. Senden kaynaklanıyor. Konuya odaklanman gerekiyor. Şimdi arkadaşlar üç, yedi ya da on bir gece sonunda her gece dediğim gibi sabah işte bu şekil kalıyor. Gece de bu şekil kalacak. Şimdi e, en son gece yaptın ve sabah kalktığın zaman kişiyle eğer aynı evde ikamet ediyorsan kişinin çayına, şekerine, o şey, ne, çayına, suyuna, şey, e, çorbasına azar azar ilave etmen gerekiyor. Sana olan içindeki soğukluklar, buzlar erisin ya amaç. Kanı ısınsın, seni sevsin, konuşma gerekçesi duysun. Senden konuşmak için bir yol arasın. Sonuçta bir e, senden konuşmak için inadı kırsın. Amaç bu. Şimdi e, içirme fırsatın varsa yedirir, içirirsin. Yok Rana Hanım ben yediremiyorum, içiremiyorum, elimden bir şey yemiyor ya da biz uzak mesafedeyiz. Aynı memlekette değiliz, aynı şehirde değiliz ya da uzun zamandır görüşmüyoruz, konuşmuyoruz diyenler meyveli ağacın altına, meyveli ağaç olsun, verimli ağaç olsun, ağaç olacak, toprak Meyveli olacak ağacınız. Kuru ağaç olmayacak. Çünkü sen sonuç almak istiyorsun. Verimlilik istediğin için ne yapıyorsun? Çıkartıyorsun bunu. Yaptığın ritüeli şu şekil suyu koyuyorsun bir şeye ve ister bu senin avlunda, bahçende ya da dışarıda, parkta fark etmez. Yeşil yedi yirmi dört yeşil olan ya da meyveli ağacın altına bu suyu döküyorsun. Suyu döktün, arkana bakmadan yoluna devam et. Fotoğrafı, kıyafetini eğer kıyafetten ya da fotoğraftan yapıyorsan normal e, kullanabilirsiniz. Eskisi gibi sorun yok. Eğer e, A dört kağıda silüet yaptıysanız kağıdı yakıyorsunuz. Kağıdın külünü de suyu döktüğünüz zaman bununla birlikte gömeceksiniz oraya. Şimdi çünkü kişinin kendisi yok, kişiye program ile e, iletmen gerekiyor. Arkadaşlar ilk gününüz çarşamba akşama denk gelsin. Ritüeller nedir ya da ritüeller nasıl yapılıyor? Aslı olan şeyler için ritüel yapılıyor. Şeker nasıl suda eriyorsa karşı tarafında buzları çözülsün, buzlar erisin, yüreği yumuşasın, seni düşünsün, küslükler sona ersin. Amacın buysa bu şekil yapabilirsin. Ee, Vedma Rana sayfasına yeni denk gelen takipçilerimiz, özellikle astroloji ya da ne bileyim yaşam koçluğu yapan ya da e, tarot yorumu yapan kişiler. Ritüellerimi, benim ritüellerimi benimsemeyin. Çünkü telef hakkı diye bir şey var. Ee, ya da şu şekil mesela e, Vedma Rana ritüel kitaplarımız var. Zaten biliyorlar takipçilerimiz. İşte her şey kitap halinde olduğu için sonuç sonradan benden sorun yaşamamanız için e, ihtiyacınız varsa danışanlarınıza yapabilirsiniz. Onun yerine niyet ederek. Ama benim ritüelimi benimseyip kendi sayfanızda benim ritüelim sizinle ritüel paylaşıyorum diye göstermeyin. E, uğraşmayalım. E, güzel güzel geçinelim şurada. Şimdi diyeceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bireysel bakım için randevu almak isteyenler sıfır beş yüz elli üç altı yüz yetmiş otuz yedi kırk üç telefon numarasına WhatsApp'tan yazdığınız zaman otomatik link gidiyor. Ben oradan sesli iletişim olarak ya da link gittiği zaman direkt sizi randevu sayfasına yönlendiriyor. Ya da ben kendim müsait olduğumda sesli iletişim olarak iletişime geçiyorum. Telefon açmanıza ya da acilen konuşmamız gerek yok deyip mesela bu şekilde mesaj yapmanıza gerek yok. Ben müsait saatlerimde ya da müsait olduğumda ancak ilgilenebilirim sizinle. Görüşürüz. Hayırlı günler.